Afra Saraçoğlu.
Ay ay. <clears throat> Herkese iyi akşamlar. Şimdi doğum günüm olduğunu ben söyleyecektim. Benden duyun istedim ama Yasemin Hanım benden önce söyledi. Bütün sürprize karşı şimdi ne diyeceğim bilmiyorum. Ee, Aralık aylarını seviyorum. Ee, biten yılın hüznü, yeni yılın da heyecanı oluyor içimde. Ve benim de her doğum günüm çok güzel geçer. Ama bugün tam da doğum günümde bu ödülü aldığım için çok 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 mutluyum. Onur duydum, gurur duydum. Çok teşekkür ederim. Ee, yani hiç doğum günümde böyle bir hediye almamıştım. O yüzden G Q ekibine çok teşekkür ederim. Ben bu ödülü çalışan, üreten, yılmayan, ne yaşarsa yaşasın kahkahası eksik olmayan, başarıları göz alıcı olmak yerine göz ardı edilen tüm kadınlar adına alıyorum. Ve hayatımdaki bazı kadınlara da <laughs> teşekkür etmek istiyorum. Annem bugün geldi buraya. Yerimden sürekli seni kesiyorum. Acaba mutlu musun, keyif alıyor musun diye. İyi ki geldin, iyi ki varsın. Seni çok seviyorum. Bana güç verdin bugün için. Cesaret verdin. Ablacığım Selen, iyi ki geldin. Canım menajerim Beyza, iyi ki varsın. Arkadaşım Neslişah, iyi ki varsın. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar herkese.